Sevgili gençler, bugünkü çalışmamıza hoş geldiniz. Bu dersimizde karışık zor soru çözümleri yapacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. dört soru çalışması yapacağız. İlk sorumuzdan başlıyorum. dokuz yüz seksen altı çarpı dokuz yüz seksen üç eksi dokuz yüz seksen beş çarpı dokuz yüz seksen dört artı dört işlemin sonucu kaçtır diyor. Sevgili gençler, burada yapılacak olan iş bunları çarpıp çıkartmak da olabilir. Fakat en kolay yoldan bunu şu şekilde yap-, yapabiliriz. Şuraya A diyelim. Şuraya A diyelim. Bakın burası ne olacaktır? A eksi üç olur. Burası ne olur? Bakın dokuz yüz seksen altı A ise dokuz yüz seksen beş A eksi bir olur. dokuz yüz seksen dört ise A eksi iki olur. Yani bunu şöyle yazalım. A çarpı A eksi üç eksi A eksi bir çarpı A eksi iki artı dört diye yazalım. Sadeleşmiş, sade bir halde. Şimdi çarpma işleminin dağılma özelliğini kullanalım. Burası A kare eksi üç A eksi, bakın bunu dağıtacak olursak A ile A'yı çarparsam A kare, A ile eksi ikiyi çarparsam eksi iki A, eksi bir ile A'yı çarparsam eksi A, eksi bir ile eksi ikiyi çarparsam artı iki artı dört olur. Şimdi şu parantezi açalım. Burası A kare eksi üç A. Buradan sevgili gençler bakın eksi A kare, şurası eksi üç A'dan bundan etkileşecek artı üç A eksi iki artı dört olur. Şimdi eksi A kare ile artı A kare birbirini götürür. Artı üç A ile de eksi üç A birbirini götürür. Son olarak eksi iki artı dört. Bu da sevgili gençler ne olur? iki olarak bulunur. İkinci sorumuza bakalım. Çevresi yirmi sekiz santimetre, alanı kırk sekiz santimetre kare olan bir dikdörtgenin köşegen uzunluğu kaç santimetredir diyor. Şimdi buna uygun olan bir dikdörtgen çizelim. Uygun şöyle bir şekil. Bakınız. Dikdörtgenimiz bu olsun. Şunlar dik. Kenarları bakın çevresi göre. Şuraya A diyorum. Buraya da B diyorum. Şurası da A köşesi, B köşesi, C köşesi olsun. Dolayısıyla çevresi iki A artı iki B eşittir yirmi sekiz. ikiye bölecek olursak A artı B eşittir on dört. Alanı A çarpı B eşittir kırk sekiz olarak verilmiş bize. Ne istiyor? Köşegen uzunluğu şurası bakın. Şurası sorulmaktadır. Buradan sevgili gençler B C diyelim bunu. B C'nin karesi eşittir A kare artı B karedir. Buradan sevgili gençler şu işlemlerde şunlardan faydalanmak suretiyle A kare artı B kareyi bulup karekökünü almış olacağız. Buradan A artı B'nin karesi eşittir. Binom açılımı yapalım. A kare artı B kare artı iki A B. Buradan A artı B on dört idi. on dördün karesi eşittir A kare artı B kare artı iki çarpı kırk sekiz. on dördün karesi yüz doksan altı. yüz doksan altı eşittir A kare artı B kare iki ile kırk sekizi çarpacak olsak doksan altı yapar. Buradan sevgili gençler bakınız A kare artı B kare ifademiz yüz doksan altıdan doksan altı çıkarsa yüz olur. Bu durumda bakın şuradan B C yani köşegen uzunluğu karekök içerisinde A kare artı B karedir. Buradan B C uzunluğumuz karekök yüz, karekök yüz dışarıya on olarak çıkar. Yani on santimetre olarak bulunur köşegen uzunluğu. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda sevgili gençler A eşittir <clears throat> bir bölü yedi, bir nokta yedi, B eşittir iki nokta üç olmak üzere. A üzeri dört artı dört A küp B, altı A kare B kare artı dört A B küp artı B üzeri dört artı kırk dört işlemin sonucu nedir diyor. Şimdi şu ifademizi sevgili gençler şöyle yazalım. A üzeri dört artı dört artı dört A küp B artı altı A kare B kare artı dört A B küp artı B üzeri dört artı bir artı bir e, artı kırk üç diyelim. kırk üç diyelim. Sevgili gençler. Şimdi şurası bakın şöyle dikkat edelim. Şuraya kadar olan kısım e, A artı B'nin dördüncü kuvvetten binom açılımıdır. Artı kırk üç. Şimdi A artı B toplayacak olursak burası da bakın bir nokta yedi artı iki nokta üçün dördüncü kuvveti artı kırk üç. Burası ne yapar sevgili gençler? Şurası dört yapar. Dolayısıyla dördün, e, dördüncü kuvveti artı kırk üç. dördün dördüncü kuvveti sevgili gençler ne yapar?
iki yüz elli altı artı kırk üç. Evet, burası ne yapar? Toplarsak iki yüz doksan dokuz olarak bulunur. Bu dersimizin son çalışmasına bakalım. E, ifadesinin değeri kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler, bu ifadeye biz P diyelim. Yani şöyle P eşittir x üzeri e, x küp artı üç x kare artı üç x artı bir artı kırk bir diyelim. Bakın şöyle kırk iki, bir artı kırk bir yazdık. Şurası sevgili gençler, bakın burası P eşittir <coughs> x artı birin binom açılımı, üçün küp açılımıdır. Artı kırk bir kere maşallah. Şimdi x gördüğümüz yere değerini yazalım. P eşittir küp kök on dokuz e, artı bir eksi bir küp artı kırk bir. Buradan sevgili gençler eksi bir ile artı bir birbirini götürecektir. P eşittir küp kök on dokuzun kübü artı kırk bir. Bu da bakın sevgili gençler, buradan bunlar sadeleşir. Bu durumda P eşittir on dokuz artı kırk bir. P eşittir on dokuzda kırk biri toplayacak olursak ne yapar? yirmi. İşte bu da altmış yapar. altmış yapar. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Esen kalın.